Bugün sizlere kalp modeli yapmak istiyoruz. Kalp, kalbin yapısı, kalbin özellikleri, bu şekilde kalbin modelini sizlerle birlikte burada yapacağız. Gördüğünüz gibi bu şekle benzeyen bir kalp yapacağız. Bak yaklaş göster şu kalbi iyicene. Şu şekle benzeyen bir model, bir maket yapacağız sizlerle birlikte. Bunun için bazı malzemeler hazırladık. Bir tane zeminimiz var. Şekilde gördüğünüz gibi kırmızı, mavi ve krem rengi oyun hamurlarımız var. Krem rengi oyun hamurunu zemin için kullanacağız. Sağ kulakçık için mavi oyun hamuru, sol kulakçık için kırmızı oyun hamuru kullanacağız. Şimdi yapım aşamasına geçelim. Üst kameradan devam edelim. Size detaylı olarak göstermek istiyoruz. Evet, şimdi gördüğünüz gibi krem oyun hamurlarımızı daha önce hazırladığımız bir zemin platforma şu şekli vereceğiz. Kalp şeklini vermeye çalışacağız. Bu şekilde yayıyoruz ve kalp modeli bu şekilde vereceğiz. Evet, böyle bir şey olacak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu şekli verdik. Bunu buraya yapıştıralım. Evet, zeminimiz bu şekilde bitti. Şimdi burada gördüğünüz mavi renkle gösterilmiş olan sağ kulakçık, sağ kulakçığın zeminini yerleştireceğiz. Daha sonra buna akciğer atar damarı yapacağız. Üst ana toplar damarı yerleştireceğiz. Küçük detaycıkları da yapacağız daha sonra buna. Üçlü kapakçık var. Sağ karıncık var. Bir de alt ana toplar damar var. Şimdi şu zemini yerleştirelim. Mavi gördüğümüz yeri yapalım. Böyle resimdeki gibi bu şekilde görünüm veriyoruz. Şu üst tarafa bir tane borucuk yapacağız. Üst ana toplar damar. Bu şekilde yapacağız. Bu şekilde yerleştireceğiz bunu. Evet. Bu şekilde yapıştırıyoruz. Şu alt taraftan da bir küçük damar çıkacak.
Evet, bu şekilde yaptık. Şimdi bunları sağlamlaştıralım. Evet, gördüğünüz gibi sağ kulakçık bu şekilde oldu arkadaşlar. Üst parça yaptık. Üst ana toplar damar. Şurada küçük bir damar parçası çıkıyor. Evet, mavilere devam ediyoruz. Şuradan bir damar parçası gidiyor bu şekilde. Akciğer atar damar. Şöyle yapacağız. L şeklinde akciğer atar damarı yapacağız şu üst tarafa. Yine ma- mavi oyun hamuru kullanacağız. Akciğer atar damarımız da bu şekilde bitti. Evet, son mavi oyun hamuru parçamızı kullanıyoruz. Şu aşağıya alt ana toplar damarı yapacağız. Şunun devamını da şuraya. Bunu sağlamlaştıralım. Bunları silikonla sürekli sağlamlaştırıyoruz. Hem birbirine yapıştırıyoruz. Bu oyun hamurları zaten birbirine yapışıyor. Aynı zamanda sağlamlaştırıyoruz. Bu görünümü elde ettik arkadaşlar şimdiye kadar. Gördüğünüz gibi üst ana toplar damar, akciğer atar damarı ve alt atar damar. Şimdi kırmızıdan aortu yapacağız şu üst tarafa. Daha sonra akciğer toplar damarı yapacağız. Sol kulakçığı yapacağız kırmızı. İlk başta sol kulakçıktan başlayalım. Şuraya sol kulakçığımızı yapalım. Bu şekilde sol kulakçığımızı yerleştirdik. Evet. Üst taraftan başlayalım. Üst tarafa aortumuzu yerleştireceğiz. Şu kısma aort yapacağız. Şu araya sıkıştırıyoruz. Şöyle üst tarafa geliyor. Akciğer toplar damarın altına yerleşiyor. Bu şekilde bir görünüm oluyor. Bu şekilde aortumuz gelişiyor. Gördüğünüz gibi aortu bu şekilde yerleştirdik. Bu şekilde yaptık. Sol kulakçığımızı yerleştirdik ortaya. Üst tarafa aortu yaptık. Şimdi şu yan tarafa şurada gördüğünüz şekli akciğer toplar damarları yapacağız. Şuraya. İki parçadan oluşuyor. Akciğer toplar damarlar.
Bunları da sağlamlaştıralım. Böyle. Akciğer toplar damarları bu şekilde yaptık. Gördüğünüz gibi kalbimiz bu şekilde almaya başladı. Şimdi sırasıyla okumaya başlarsak şu yukarıda gördüğünüz mavi, mavi olan parça üst ana toplar damar. Buraya akciğer toplar damarları yapalım. Akciğer toplar damar burada var. Diğer karşı tarafta da iki tane var. Buraya sabitleyelim. Sağlamlaştıralım. Evet, kalbin yapısı bu şekilde aldı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şuradan başlarsak üst ana toplar damar, akciğerler, sol taraftaki akciğerler. Daha sonra sağ kulakçık, şu gördüğünüz ortadaki sağ kulakçık. Şimdi küçük detaylar var. Onları da farklı renkli oyun hamurlarla yapacağız. Üçlü kapakçık yapacağız. Şuraya üçlü kapakçık yapacağız. Onun için de krem rengi oyun hamuru kullanalım tekrar. Şöyle. Şöyle bir şey. Üçlü kapakçık. Bunları sabitleştirelim buraya. Üst ana toplar damar, akciğerler, sağ kulakçık, üçlü kapakçık. Bu şekilde bir görünüm yaptık. Şu aşağıda sağ karıncık var arkadaşlar. Üçlü kapakçık, sağ karıncık, alt ana toplar damar. Üst tarafta gördüğünüz aort, şu mavi çıkıntısı olan akciğer, atar damar, akciğer, toplar damar, sağ kulakçık, şu gördüğünüz sağ kulakçık. Şöyle şekiller var. Üst tarafta gördüğünüz aort, akciğer, atar damar, akciğer, toplar damar. Sol kulakçık. Şunlar ikili kulakçıklar. Buradakiler üçlü kulakçıktı. Bunlar ikili kulakçıklar. Bir de ikili kapakçık var burada. Bunu da yapalım. İkili kapakçık, sol karıncık. Bir de yarım ay kapakçıkları varmış arkadaşlar. Yarım ay kapakçıkları. Onlar da şu orta tarafta yarım ay kapakçığı. Herhalde yarım ay şeklinde olduğu için demişler. Şuraya da yarım ay kapakçığı yapalım. Hemen şurada bir yerde. Böyle. Bu şekilde. Yarım ay kapakçıkları. Gördüğünüz gibi kalbin yapısı, kalbin modeli bu şekilde bitirmiş olduk arkadaşlar. Burada gördüğünüz küçük isimcikleri kesip üzerlerine yapıştırdığımızda işimiz bitmiş olacak.
Evet, gördüğünüz gibi isimleri tek tek yapıştırdık. Gördüğünüz gibi isimleri tek tek yapıştırdık. İsimler üzerindeyken son kez tekrarını yapalım. Videomuzu burada bitirelim. Üst ana toplar damar, akciğer toplar damarlar hem burada hem burada var. Sağ kulakçık, sol karıncık, üçlü kapakçık, sağ karıncık, alt ana toplar damar. Üstte gördüğümüz aort, akciğer, atar damar, sol kulakçık, ikili kapakçık, sol karıncık. Bir de en ortada yarım ay kapakçıkları var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kalbin yapısı bu şekilde bitmiş oldu. Evet arkadaşlar, bugünkü videonun da sonuna geldik. Kalp modeli, kalbin yapısını sizlere maket olarak, model olarak yapmaya çalıştık. Birlikte yaptık. Bu şekilde gösterelim. Gördüğünüz gibi kalbin yapısının bölümlerini bu şekilde sizlere göstermeye çalıştık. Hem yaptık hem gösterdik arkadaşlar. Umarım sizlere faydası olmuştur. Biliyorsunuz bu tarz ödevleri yapıyoruz. Bizi aramanız yeterli. Aşağıda açıklama kısmında numaralarımız yazıyor. Sizlere yardımcı olmaya çalışırız. Maketlerimizi yapar size göndeririz. Aşağıdan yorum kısmından yorum yapmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. İsterseniz abone de olabilirsiniz arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın. İyi dersler. Görüşmek üzere.